Biz çocukken yaprak alıyorlardı böyle köye, köydeyken.
He.
Yaprak.
İçinde şey çıkıyordu böyle, erik çıkıyordu, elma tarlaları çıkıyordu.
Kesin araba.
Niye?
Dövüşüyorduk. Taştılar, demek ne bileyim.
He, toplar diyor, ne yapıyorlar?
He. Çocukken onu yiyecek diye dövüşüyorduk.
Yaprak demetliyoruz canlarım. Ha, dur.
Ha.
Bak böyle kesiliyor. Sapları demetliyoruz.
Değişik makasına. Bu da yeni çıkmıştır bir makas.
<laughs> Bu da makası.
Yaprak makas.
<laughs> İyi.
Bu da makasıyla iyi bu da iyi.
İyi bu diyor. Gerçekten bak şöyle güzel oldu.
Onun bir sesi çıkıyor derler.
Şöyle demetliyoruz. Herkes. Orada annem oraya koyuyor, üstüne tuz koyuyor.
Organik organik.
Organik yaprak.
Yaprak. Sonra yiyeceğim ben.
Şimdi geldi aldık taze taze demet yapıyoruz, tuzlayacağız.
Niye, nasıl oluyor?
yirmi liradan.
İyi iyi.
Kilosu yirmi lira.
Ben burasını hiç tuz koymuyorum, sadece suyuna koyuyorum.
Çok mu yok?
Ben oraya koyuyorum. Suyuna koymuyorum tuzu. Ketilden kaynat. Suyu üstüne koy.
E, ne anladın? Hava koymuş, şuna aynı ikisi aynı.
Kazan kararıyor tuz koyunca. Kazanı süreceğimi birer bardak çek de gidelim biz dedim.
Sen Bahar'gil'e mi gittin?
Dün gece oraya gittim, hoş geldin.
Hmm.
Yavaş, yavaş yavaş yavaş. Evet.
Oğlum bir yeter yeter aç burayı toplasınlar bırak.
Buraya şey yapayım, ben sana çuvalı kaldırtıracağım, tamam mı?
Yeter yeter yaprakları.
Tamam daha boşaltma. Tamam daha boşaltma. Bir yapalım onları, bak yerine kadar.
Bak Şehriban hala da yaprağın uçlarını kırıp kırıp yapıyor sapları.
Bir şey kapı orada ya.
Ben sana çuvalı kaldır derim burada bitince, tamam mı?
Hayırlı. İşimiz ayağını kız bizim mahalleye.
Elleme diyorum bak.
Yapma oğlum.
Yapma bak yıkarsın yaprakları.
Maşallah, ellerine sağlık. Allah razı olsun hepsinden.
Kuleye kule yedir.
Amin.
Mehmetcan yapma diyorum ya. Bir tek bir tek al ye.
Mehmetcan, yaramazlık yok. Tamam mı?
Oraya elleme oraya koy abi. Oraya koy.
Mehmetcan kim? Tamam.
Ya yapraklarını da koy oraya.
Biz demet yapıyoruz. Songül de böyle saplarını kesiyor.
Bak Mehmet Miraç.
Modern makasına.
Paralanmış bak karı.
Evet.
Hiç kimse de yoktu bu modern makas.
Parayla aldım, tamam mı? Ondan dolma yapınca sana dolma verecek abi babası sana. Tamam mı? Lütfen.
Ben size bir gün bir dolma sarayım da. Ye. Yalnız benim dolam, dolmam biraz değişik oluyor biliyor musun?
Zeki mı sarıyor?
<laughs> Yo.
Işık bakalım sarıyor.
Baharatı çok mu atıyor?
Değişik baharat katıyorum ben.
Mesela ne?
<laughs>
Yiyemiyorum onu.
O, o şahanedir.
Baharatından katıyorum. Çok tat veriyor.
Yok, hiç sevmem. Hiç çok baharat atma bizim
Oo.
Yok anam yok.
dolmamıza.
Vallahi o da, o da bir halıça yapsak da yesek.
O çok tat veriyor. Tereyağını da koyuyorum içine.
Oo, az daha. Zayıflık, zayıflık ya. Bunlar bir yer çıktı.
Olsun canım.
Ama hambal mı havuçka dediğin? Ya ya ne?
Hambal değil. Halıça.
Havuçka ne?
Halıcayı sen hiç yemedin mi? Patates koyuyorlar ya içine. E, hamurun.
E tamam işte hambal daha.
Ona da ona.
Yok hambal değil, halıca diyorlar o.
Aa şöyle şey gibi poğaça gibi kapatıyoruz.
Kaypak diyoruz ya biz. He.
He böyle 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 bakıyor.
He.
E tamam.
Hambal mı onun adı?
Hambaldır tabii o.
Bilmiyorum.
Mesela onu sa- sadece onlar yağ, salçalı
Oğlum. Elleme diyorum
Evet.
yağla yerler.
sana.
Evet.
Ben ona yoğurt dökerim, bir de
Elleme.
Yardım
Öyle de
sos yaparım.
ediyor.
yapıyorlar, öyle de yapıyorlar.
O çok güzel oluyor.
Hı, öyle de yapıyorlar.
Ben yemek
Tereyağı.
Ha?
yerine onu yaparım yani.
Sen onu yeme.
Tamam dur. Bırak
Kim?
Sana kilo yapar o.
Mehmetcan bırak.
Ne?
Kilo yapar o. Sen,
Mehmetcan bırak.
Aa, biz, ben yapıyorum.
sen yeme.
Bırak elleme yaprakları diyor.
Yapan da yemen diyor.
Oğlum da sever, kızım da, kızlarım da sever, torunlarım da sever.
He. Ben bayılıyorum o tereyağına bol acılı.
Çok yaparım.
Tamam gel bir tane dök.
Çok acılı.
Dur dur.
Ama
Şey, telefonum bende olsaydı.
sil. İndirirsiniz sil.
<laughs> Tamam silerim orayı.
Telefonum olsaydı şey var ya.
Tamam tamam çekme çekme.
E, Sevinç'in kızı e, hambal yapılışını ben sana gösterttirirdim sana.
Tamam tamam sadece çekme hadi. Tamam tamam tamam
Bir
Ha.
elleme.
güzel yap.
Şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.
<laughs> Hadi bakayım iş, iş var hadi
Lay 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 lay.
Sesimizi yer göğsü dinlesin.
arkadaşlar.
Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu Gökdeniz nerede var, nerede var bak ağaçlar taşlar. Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.
E, onun, onun kocası mı öldü?
Ya böyle
Müziği de var.
Ee,
çeki ederdik işte.
İşte.
hala kaç yaşındaydın sen?
Ne?
doksan iki.
Kaç yaşındaydın?
seksen dört.
seksen dört.
Maşallah maşallah. Her şey hatırlıyor bak, ilkokuldaki şeyleri, her şeyleri hatırlıyor.
Ne? Anlayamıyorum.
Her şeyleri hatırlıyorsun diyorum ilkokula gittiğini.
Onları unutmuyorum.
Şiirleri.
Onları hiç unutmuyorum. Hiç.
Yine de öyle biz de koyun içinde gezerdik.
Hiç unutmuyorum ya.
Bizim e, kaynım vardı.
Söylesene.
Kaynımla bu okul birincisi.
İşte böyleydi ana.
Süper kafan, kafan varmış süper.
Ha.
Maşallah.
Bir de bakan ki gelmiş gidiyor.
Boş ver baykuş maykuş konmasın.
Yengemin dünkü lafını bugün servis arabasında söylediler.
Neyi?
Şey, ne verirsen elinden o gelir seninle.
Dağlar dağladı bizi anam,
Öyle derler hep.
Gider
Biz,
gören
seninle.
Ha.
ağladı bizi.
biz de öyle derler.
Ölümüne ayrılık veren eyledi bizi.
Ne verirsen eline o gelir.
Bu serviste karnı bir tane aynı böyle konuşuyor, anlatıyor.
Ya ölümüne ayrılık veren eyliyor bizi. Anam makine değil mi?
E anasını nerede buldun?
Ne?
Anasını nerede? Ne, sen annen nereliydi?
Kuyucaklıydı, kuyucaklı.
Benim annem o civarın terzisiymiş.
Ha.
Kuyucağa getirdik.
Ay gözümü çekiyor.
Ha.
Hüseyin yaptı bu bekçiliği şeyi.
ellisini devlet vereceğimiş. Ben yüz elli vereceğimişim.
Bir Haydar yaptı.
E aldın mı?
Ondan sonra
Yarın alacağım, anca takacak camını. Bir saat sonra gel dedi, gelemem dedim.
rahmetli kaynatam çok şey.
Ama bakın olduğu yer oturuyor bak.
Bir sene Yemen'de kalmış.
Kötü olduktan sonra.
Yapar, hiçbir şey fark etmez.
Kaynata iyiyse unutulmaz tabii.
Kaynata kendi halını alıyor. Oğlan ne diyor ne demiyor.
Çok iyiydi, Allah rahmet eylesin vallahi. Köydeyken boyuna gidiyordum mezarlığa.
İşte ya, şey yapıyorsun, atlatacaksın, atlatacaksın.
Bir Fatiha suresi, üç kere de Kul Huvallahu okuyordum. Nur içinde ya Rab, nur içinde diye bağırıyordum.
Az da sesini kıssa yengen iyi olacak da.
Vallahi bak, nurlar içinde yatsın.
Sol kulağım sağlam zaten o da gidecek.
Aman anam gözümü gözümü.
Güler yenge kötü yer, kötü yere oturdum o zaman.
İyi yere oturdun sen de.
Azıcık küçük harflerinden konuşsa yenge.
Sen iyi yere oturdun hadi.
Sen kötü yere oturdun.
Evin ortasıyla bir yumak döküyordum. Bir tekne.
Hı, doğru söylüyor.
Kalabalığımız fazla, öyle az yetmiyor.
Yalan değil. Ha.
Ondan sonra çocuk ağlar.
yirmi nüfusa yirmi beş nüfusa yeter mi?
Şu beşiği
<laughs>
Hepsi bir evde mi?
derdi yanıma kovala derdi.
He.
Kim kim
Ben
Tabii üç
var?
o beşi hamuru yapar da beşi hırkalar.
tane hizmetkar var. Kaç tane karının çocuğu.
Vallahi hırkalardı.
Kimin?
Hiç unutmuyorum hiç.
Büyükler vardı.
Allah nur içinde
Hani ya bunlar
Yenge bu yaprak e, Sevim abla da aldım da dedi ki böyle demetlerken çok kötü ama dedi dolmasını sarınca çok güzel oluyor dedi.
yatsın. Ya.
Hı, yaprak kötü değil ki, çok güzel.
Bu yaprak güzel, fena değil ya.
Aman anam gözünü yedim anam.
Menekşe gibi bu suya girince pamuk gibi olur. Güzel güzel, güle güle ye.
İşte öyle oluyormuş da bu suya girince pamuk gibi oluyormuş.
Buradayım nerede? Ekmek bıraktım. Evet. Sen sor diye.
Nasıl iştahlı yiyorlar? Üç kız bir oğlan mı?
Ekmek kaldı.
Dört kız bir oğlan.
Dört kız bir oğlan.
Tamam onu ye ondan sonra.
Hı, ben diyorum üçünü biliyorum da diyorum.
Şey Necibe'yi bilmiyor.
Annen az evvel onu konuştuk da.
Necibe'yi bilmiyor musun sen de?
Necmiye bilmez.
Bir tanesini bilmiyorum dedi.
O küçük ya.
Naciye, Nevin, Nuriye, Necibe.
Hı hı.
Yani ben de çok tanımıyorum da
Fatih var.
Fatih. O erkek bir tane can.
öyle gördüydüm herhalde.
Ha.
Ha, dört kız bir oğlan var hem maşallah.
Otur ye otur.
Dört kız bir oğlum var da.
En küçüğü oğlan mı?
Beş kız diyeceğim bir daha.
Kız kendi yapan da var bir tane yetiştiren de. O da diyor on beş lira patlıcana diyor. Kendi
İyi onlara,
Yetiştiren daha
yetiştirmiş.
onları görünce de tabii
yetiştiren daha pahalı satıyor.
Domatesi on beş diyor. He, salatalığı on diyor ama çok güzel. Kendi yetiştirmiş ya.
Al işte bir tane al bir tane.
Allah limonun fiyatına bakmadan bir kilo
Beşini alma.
yirmi lira.
dağıttım aldım.
Limana yirmi dediler.
Bim'den alayım ben limonu on dört lira mı on üç lira mı? Nasıl sulu güzel.
Ha, ben de öyle dedim.
Vallahi. Ben de yüz birden aldım on altı liraya.
Almayak dedim ya. Her şeyi aldıysa dedim limonu da oradan alak bak.
Küçükleri Hı. Başka yoktu çünkü.
Limon alınmaz.
Patates soğanını zaten buradan alıyorum.
Şeydekiler hiç güzel değil idi.
Anahtarı nerede?
Pazar yerindekiler.
Soğanı beş liradan aldım. Patates on lira diyor her tarafta.
on lira patates.
yedi buçuktan aldım.
Tamam koy oraya.
Anam ortam çok felaket. Vallahi çok felaket. Bu boyum çekiyor şimdi.
Şunu al ana.
Ha.
Onu çekeyim.
Ha bunu ver.
Çok ağır vasıtayı. Ağır vasıta çıkamıyor.
<laughs> Yokuşta zorlanıyor.
Haber yok ki geldi çekildiğinde.
He.
Çek hele şunu.
Ne abla? Ha, senin burada. Maşallah. Kaç tane?
Üç.
Olsun, sıkıntı yok.
Şey yapmadı ki.
Her şeyi yapıyor. Kaç aldınız?
yirmi.
Neyse Şirin, hoş geldin.
Nasıl gör görünüşte bir başı bir peşi gibi görünüyor.
Geçmiş olsun. Hasta olmuşsun, sordum seni Mehmet'e de.
Otur öyle gel.
Abi havalar aldı böyle.
Ayağını çektı.
Çeker o kendin geri çek.
Gel ha gel. Aha şuna vereyim gel ha.
Geri çek kendin geri.
Ha bu otur. Buraya vermiyorum sana veriyorum ha.
Kız oraya sığmaz bir boy yenge. Aşağılara otursaydı.
Sığdım bile.
İyi hadi bakalım kimse içindemeden sığıyor mu?
Burayı sana da ayakkabımı vereyim.
Ha, karın ayağına oturdu.
Ayağını çek.
Anam ezdim ayağımı kız.
Sen geç geri otur geri. Sakin ol geri otur.
Nereye oturuyor?
Sığdım ben.
Kaymışsın iyice.
Yastık var ya.
Geri ya.
Sen Gülboy yenge küçük bir şey sandın herhalde.
Babana erik alıyorum. Cesur haf dedi. Sus ben akraba yok dedi.
<laughs>
Bir daha solumadı bile. Allah canım alsın.
Ne dedi kız ben cesur?
Söyle söyle.
Yok. Söyleme.
Ha Gülboy yenge.
Söyle be.
Hiç izleyemiyorum ne haydi atıyorsun atıyorsun.
Niye izleyemiyor?
Hiç bulamıyorum vallahi.
Haka demiyor ki.
Allah Allah. E abone olmadın mı sen?
Allah.
Abone olunca çıkar.
Aldım, aldı, oldu.
E hiçbir şey bilmiyorsan YouTube'a gir, Emel'in Renkli
He?
Giriyorum, giriyorum.
Dünyası yaz.
Bu kendi soru diye onu koruyorum birkaç ama.
Basacağım başa.
Sırayla gelir o. Pahalı olur mu?
Pahalı diyor, pahalı bu da yirmi lira.
İlk şeylerinde otuz lira diyorlardı.
Ka kaç kilo aldın Zakine?
Öp başını.
on iki kilo.
on üç anne on üç.
Düşmesin ha.
on üç mü? Ben sonra kalktı ya.
Bana vereceğim dur.
Yürü çöp at da gel yürü. Dur ola ben adama deyim ya.
Ne diyecek adama buradayım.
Ben Songül'ün yanındayım. Aşağıda sanmasın bu.
Sensin.
Bize mi gitti? E o zaman gidiş geliş yapacağım.
Aklın onda. İki ekmek al.
Doğru söylüyorum.
Orada da ne oldu?
Niye yatacağım?
İki tane ekmek al.
Yatırayım dedi de yok.
Hadi.
İşine bak sen yürü.
Şimdi neye bakayım?
Çocuk gelecek ya.
Gelsin mi? Bir şey istiyor mu?
Şunu ver ha.
Eve geliyorum diyor da.
Ha.
Evet mi?
Hüseyin. Demek ki yedi buçukta çıkacak.
Yengem kadar hızlı demetleyen yok söyleyeyim size.
Ellerinize sağlık hepinizin de.
Hem de hem de kırıyor.
Vallahi bitti. on üç kiloyu bitirdik hemen. Bir elin nesi var, iki elin sesi var bak.
Hem kırıyor.
İçeride ki kaç el var baksana.
Ve laf öyle derler diyor ya.
Hepinizin eline koluna sağlık.
Allah razı olsun hepinizden.
Tuzlu yemeği.
Bakımlara mı koyacağım?
He böyle oturacak. Şunları koyak bunların altına.
Yaprağı bitirdik sonunda. Demetledik. Ellerine sağlık komşuların.
Buradakiler ne? Şunu da versene
Güle
Ben de ben de
kız.
Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
yetiştim. Ben de yetiştim. Ana.
Gerçekten kolay iş değil. Tek kişiyle yapılacak bir şey değil. Biz bunu annemle yarın anca bitirirdik.
Yapılıyor da işte biraz uzun sürer.
Ya.
Aynen.
Senin makasını, makasını beğendi son.
Yarın da uğraşırdık yani.
Şunda var illa bunun üstüne koyalım.
İmece usulüyle bitiyor işte ya. Kalabalığına her şey böyle işte.
Kendi mi yazıyor bunu?
Ne okulda çocuklar tarafta heceliyor, ne kızların yüzü peçene kekeliyor.
Kendi mi yazıyor bunları?
Yok yok, şiir o şiir.
Çocuk ölenler, ilkinki ölenler,
<laughs>
Ressam mı kız?
başları palavalı, bakır telli köylüler. Dün yedikleri zehir, giydikleri kefendi.
Rukiye!
Bugün her şey onlardır, bugün onlar efendi.
İlkokulda nasıl öğrendiyse hiç unutmamış bak.
Bürüyen kara duman, muskadan ücretten, şimdi yok iyilik uman.
Maşallah.
Yeni bir soy törüyor, içi sağlam dışı ziç. İşlerinden parlıyor, işlerindeki sevinç. Bu çocuklar bilmiyor, peçe nedir, fes nedir. Temiz devrin aldığı, aldıkları hep nefes. Hepsinin yüreğinde alevden bir kanat var, işlerinde bir sevgi, dillerinde bir at var. Bu sevgili uğruna canlarımız diyettir. Hep ayağa kalkımız adı Cumhuriyettir.
Ağzına sağlık, ağzına.
Öyle.
Cumhuriyet şehrini görüyor musun?
Atatürk ilkin ölümden bu
Neler daha neler neler. Allah sana sağlıklı ömür versin kız karı.
Çok çok daha çok bayrağım, atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı.
Yaprak bitti. Şiirler başladı. Sohbet başladı.
Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Onun ateş kırmızısı ne gelincik ne de gülden. Türk oğlunun öz kanıdır ona bu rengi veren. Ay yıldızı gökyüzünün aile yıldızdan yüksek. Türk'ün alın yazısıdır, Türktür onu yükseltecek. Vazifemdir bayrağımı üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, kan dökerim, vazgeçmem ben bu haktan.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık.
Bayrağı bayrağı.
Allah sana sağlıklı ömür versin.
Maşallah seksen dört yaşında bak hiçbir şey unutmamış.
Kurban olduğum Allah seni elden yoldan düşürmesin karı.
Maşallah maşallah.
Bak, ilkin, ilkin Kuyucak'ta söyledim ben.
Ha, vallahi billahi.
Anneciğim korkulu bir rüya görsem ağlayarak uyanırım, yaşlarımı dindirecek.
Abla oraya ekmek vardı, oraya gitmesem. Ekmek getirirler de çocuk.
Anneciğim yok sanırım.
Yok bir şey yok öyle.
Sıcak elin okşar beni yavrucuğum korkma
Bunlar bunu kabul değil.
Bak seksen dört yaşında gördün mü?
diye ağlar
İlkokuldaki şiirlerini hiç unutmamış.
sevgiyle.
Kızlar seni dinliyor bak kızlar.
Ya çocuklar gelin.
<clears throat>
Maşallah maşallah.
Ben birinci sınıftaydım, birinci sınıfta. Kuyucağa geldim, Kuyucak'ta söyledim bunu.
Oraya mı oturayım?
Kız sen şuraya alsana, niye geri yanıma?
Sen niye okuyup da öğretmen olmadın acaba? Çocuklara çok bir sürü bir şeyler öğrettin.
Niye okumadın acaba?
Ben zayıflayayım.
Kim okudu?
Benim saçlarım çok
O zaman tabii okutamıyordular, okutmuyordular.
Sana mı? Tamam işte. Elden okutmam vardı da heyecan şey, Cevriye diyeyim Nuriye.
Öyle öyle.
Ağladı ağladı bizi, gören ağladı bizi, ölümüne ayrılık veren eyledi bizi.
Şey, Şirka, dini konularda da bir görsen var ya.
Ağladı ölünü, kıyamadım altın çerçeve
Dinlemişti belki ya ya. Açarsak da kalkamak da.
Şimdi nereye gitti kız?
Diyordum, her hafta pazara ödüyordum. Vallahi şimdi gidemiyorum, şimdi doğruyu konuşacak.
Maşallah hiç kırışığı bile yok bak.
Ya gidemiyor bana.
Doğal beslendiği.
Gidiyordum. Ya çökelik götürüyordum, satıyordum, kapan alıyordu vallahi bana.
Kaç yaşındasın şeşen?
seksen dört.
Maşallah.
Cildine baksana şuraları bile değil yani.
Kaç yaşındayım?
Ben, benimkiler nasıl belli?
Yaş geldi, yaş geldi, yarpak soldu, güze dayandı. Hesap ettim dünya malını son deminde bir top beze dayanıyor.
E öyle.
Ya anam bir başka başka.
Beze dayanıyor anam.
Her sözde her kelimede
De.
Her kelimede bir sözü var.
Allah bir top bezden ayırmasın Cenab-ı Hak Teala.
Amin, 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 amin.
Allah onu nasip etsin.
Allah sağlıklı ömürler versin sana da.
Ya he he tabii.
Vallahi.
Üç gün yatak, üç günden sonra torpak.
Heh, doğru.
Üç gün yatak versin, fazla yatak vermesin.
Söyleriz ısmarladım yenge.
Fazla yatak verdi mi herkes şeyde.
Dileğin kabul olur, dileğin kabul olsun, yürü.
Anam rahmetli öyle derdi vallahi. Yine de anam üç gün yattı. Üç günden sonra öldü. Üç gün yatak, üç günden sonra torpak.
Benim anam.
Fazla yatak verdi mi el adamdan bezer. Olmamış olsa elinde icabında yatmaz adam.
Evet, doğru.
Ama olunca mecbur.
Ta uzağa.
Ne günlerdi ne günlerdi.
Vallahi kızımın iki tane oğlu vardı, düğün etti.
Zinciri de şey.
İkisine de bilezik götürdüm.
İşte yirmi iki ayak değil, on dört ayak.
Vallahi götürdüm, bak yalan demiyorum. Benim Sadık sünnet düğünü yaptı.
on dört ayak. Zinciri on dört ayak.
İki tane altın getirdi.
Kırmızı çünkü.
Büyük altınlar. Konan göçen cennetler kapısını cömertler açmış. Cömert işte öyleydi ama.
Anası senin neyin oluyordu?
Halam.
Niye halam demiyorsun ya bunun anası diyor?
Kim?
Sen.
Buna mı diyeceğim?
Gönül alıya, gönül alıya.
Hala diyorum.
Demedim bunun anası dedin ya.
Ama şimdi bak bunun anası deyince hepimiz anlıyoruz.
Yani bunun anası değil canım. Bunun anası değil, yengen mı?
Halam deyince
Hala mıdır, hala mıdır? Halam.
Ali, Ali dayı da şeyin ha mi dayı?
Ali dayı da dayı mıdır? Bayram dayı dayı mıdır? Aşır dayı dayı mıdır? Ya onlar da dayı mıdır?
Dayılar da dayı maşallah dayılar.
Halam mıdır?
Dayılarımız süper.
Yeter de halamıdır, şeyin, ekizin Sadık'ının şeyi, karısı. O da halamıdır.
Anam her de halka dayı gibi zannediyor.
Ağca Mahmut'ta da vardı bir halam. Hadik halamıdır.
Hiç dayı kızına benziyor.
Hadik halam çok iyiydi. Allah rahmet eylesin.
Akraban çoğumuş çok.
Neyse şimdi başla çekmeye.
Başladım şimdi.
Yiyecek ana.
Evet arkadaşlar, sarmayı şey
Öyle olur mu?
Şunu versene.
yaprağı demetledik, sonra da sarma yaptık.
Sakin ol, güzel bir şey konuştu.
<laughs> Yiyoruz komşularla.
Ekiz demiş ki vardın dostun evine, seni gördü sevindi. Sevinmedi, neyi öttün evine demiş.
Sende de amma şeyler var, atasözleri var ha Şerban Hala.
Ya.
Benim böğürtlenlerimi çek.
Yap bana burayı. Gel bak.
Kapım sen de güzel böğürtlen.
Evet, çok güzel maşallah.
Millet diyor ki böğürtleni diyor şeyinize sokmayın diyor.
Dur ya ha, anlattı ha.
Her taraf böğürtlen oluyormuş.
Niye?
Ha, sepiyor.
Biz de maşallah böğürtlen yapıyoruz.
Çok sepiyor. Sepiyor sepiyor.
Bu da yaz elması.
Bu da ahududu da canlarım. Ahududu nasıl güzel olmuş. Maşallah. Burası Songül'ün bahçesi.
Ha gel ha.
Ha şimdi söyle de havalar.
Ha söyle şimdi.
Yok da var ben kaynar iç.
Ne söylüyorduk dün?
Kaynar iç.
Ben unuttum gitti. Bir masal güldük, eğlendik, coştuk. Bilgi yolunda koştuk, arı gibi çalıştık, ülkemizde yaptık. Çocuklar çalışmalı, her güçlüğü aşmalı. Hoşça kal öğretmenim, benim bilgi temelim. Devam etmek emelim.
Bak Allah devama bak.
Hoşça, güzel okul hoşça kal dedi mi de ağlamaya başladım.
Bak iş, işten söylüyor vallahi.
Unutmamış da kız maşallah.
Ya ya.
Ya
Ya.
Zeka zeka.
öğretmen de ağladı.
Dün gelinin
Dedim yaş.
Rahmetli.
mutfaktaki karıyı şey yaptınız mı?
Ya.
İzlediniz mi?
Ben izlemiyorum.
Hoşça kal öğretmenim, benim
Şeyi
O Laz
bilgi
Nurten'i,
karısını.
temelim.
Nurten'i Sinoplu'yu.
Devam etmek emelim, güzel okul hoşça kal.
Karıda şey varmış. Kaç derece değil, herkes dediği yüz değil, ben de iki yüz değil.
Şurayı çekeyim.
Her şeyi unutmamış, biliyor. Nerede ne olduğunu.
Zeki kadın o zaman. Zeki ze şeyi yüksekmiş demek ki.
Kafadan var ya hesabını yaptı.
Ne? Hesabını ya ya böyle gözlerini bir yumuyor.
Sen şu şeyi anlatsana lan.
Çek anam gel anam gel.
Bereketli olsun.
Gel buyurun. Bayram ondan icat.
Bereket.
Beraber olsun.
Ne durdu ne ne?
Yarasın, yarasın. Anam işim var, ben iş kadınıyım, iş.
Bizim kaynatam şimdi.
<laughs>
<laughs> Ben iş kadınıyım, iş. <laughs> Mayalarımı beğendiniz mi kız?
Gel gel. Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Eline sağlık. Çocuk, çocuk Nuri Yaplar'ın komşusunun çocuğu geldi dedi ki pasta verdi almadı.
Ha.
Ha mayanı versene dedi.
O çocuğa bile nasip oldu.
Anam helal olsun
Ekmeği
O hasta
kız.
o çocuğa bile nasip oldu ekmeği.
çocuğa.
Helal olsun.
Yine biraz önce diyor ki ben yine ekmek istiyorum, var mı?
Allah.
<laughs>
Geleydik vereydik keşke.
Kim?
Ben dedim
Elimden tut da beni oturttu bari.
tut.
<laughs> Düğüne görsün beni. <laughs> Anam öldüm. Anam bereketli olsun dedi.
İyi, hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin anam, hoş geldin.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Onu yiyebilir, ben hiç yemedim bak bunu.
Anam ben hiç yemiyorum, karnım tok.
Anam neydi öyle kız?
Vallahi karnım tok. Şimdi neyse. Dişler, diş yaptırdım. Diş yaptırınca dişlerimi temizledi güzel. Gittim, geldim, gittim, geldim. Takma zamanı geldi dişlerimi. Adamla gittik. Adama dedi ki, teyzenin dişlerini dedi, dayı dedi, sen şimdi teyzeye gideceksin, mangalı yakacaksın dedi. Güzel kupletle, kupletlerden alacaksın dedi.
Ha burada yıkıyor.
Ondan sonra kupletlerden alacaksın dedi. Teyze dedi, çekecek çekecek yiyecek dedi. Şey miyim ben de, dişlerim iyi olacak diye. Adam da diyor mahanayla bana mangal yakar diyor. Ondan sonra neyse.
Nerede yıkıyor?
Sen
Eti, eti bırak.
Sen suyu doldursaydın diyor.
Çorbayı bile yiyemedim.
Ya buna doldur suyu.
Dişlerim ağzıma geri çık, bastığım an geri çıkıyor öteki dişler.
Semaveri açık verebilir miyim?
Bir, bir yana orada denedim, eve et yiyecek dedi ya.
Sen denemedin mi dişleri? He.
Çorbayı bile yiyemedim.
Aha şunu.
Al oraya bak.
Ondan sonra neyse. Ertesi gün gittim. Hocam dedim, sen bana dedim et ye diyordun dedim.
He.
Ben dedim çorbayı da yiyemedim. Dişlerim lokmama karışıyor dedim. Dedi ki sen de dedi yemek yerken takma dedi. Sonra tak dedi. Sonra yemek yeme, yemeğini bitince taktı. E ben bunu niye yaptım ya dedim. Yaptırdım ya dedim. Yemek yiyeceğim diye yaptırdım dedim. Dedim ki ver ver dedim ver. Ver şu dişlerimi ver. Haram sonra çektim geldim o dişleri neyse <laughs> eve koyduk.
Buraya niye koyuyorsun?
Bir takım dişli adam, bir takım dişli adamım var.
Ben alacağım dur.
Fatma ikisini bir yere koymuş. Dedim ki, dedim ki bir deneyim hele dedim. Bakayım dedim. Anam zorluyorum zorluyorum olmuyor, zorluyorum zorluyorum olmuyor. Meğersem adamın dişleriymiş.
Şunları al yiyecek, yiyecek şeyleri.
Kız anne onlar babamın ya dedi. Güle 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 öldü çarlantasına Fatma'm yavrum benim. Böyle bir macera yaşadık vallahi dişçide, daha da dişçide.
E şimdi nasıl dişlerin?
Hiç yok. Kendi dişlerim, ön dişlerimle yanlarıyla uğraşıyor.
He.
E nereye de yaptırdın? Senin dişin var ya dolu. Ha bir tane bu tarafa. Değil mi?
Tamam.
Bir tane bu tarafa.
Köprülü şey, kancalı yaptı.
Gel. Tamam tamam geliyorum.
İşte köprü yaptı.
Nere?
Bıraksana ya ya.
Yapmışsın.